Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere Zemlak YouTube kanalı için Bodrum Gündoğan'da tam müstakil bir villanın tanıtımını yapacağız. Site içerisinde tam müstakil bir villamız. Villamızın tanıtımını Fatma Hanım yapacak. Proje sorumlusu olarak Fatma Hanım projemizi anlatacak.
Merhabalar, hoş geldiniz. Projemiz toplamda 8 müstakil villadan oluşmakta. Şu an sizinle örnek dairemizi gezeceğiz. Burası yaklaşık 500 metrekare arsa payı içerisinde bir müstakil ev, 3+1 artı müştemilatı var. İsterseniz buyurun gezelim.
Manzarayı da gösterelim.
Bu arada her evin kendine ait müstakil havuzu var. Havuzlarımız 60 metrekare büyüklüğüne sahip ve ısıtması var. Aynı zamanda jacuzzi mevcut. Şimdi evimizin ana girişinden devam ediyoruz. Hemen girişte sağ tarafta gömme dolaplarımız mevcut. Akıllı ev sistemi mevcut, evet. Yerden ısıtma ve VRF mevcut yine aynı şekilde. Alt katta salon, açık mutfak. Mutfakta beyaz eşyalar dahil teslim ediyoruz. Burası dediğim gibi örnek dairemiz. Birkaç değişecek olan eşyamız var burada. Ufak tefek düzenlemeler yapacağız. Franke marka. Buzdolabı yine değişecek ve Franke marka gelecek. Dolaplarımız full lake çalışıldı. Evet, Çimstone tezgahlar.
Evimizde 4 tane banyo var. Hemen bir tanesi burada sol tarafta. Evin metrekaresi şöyle 240 metrekare kapalı kullanım alanı var evin. Dediğim gibi 500 metrekarede arsa payı var. Burada bir ardiye bölmemiz var.
Çamaşır makinesini koyabiliyor.
Evet, çamaşır makinesi için. Yine merdiven altında da yine gömme dolaplar mevcut. Yani bütün depolama alanlarının dolu dolu kullanılmış bir ev. Üst kata devam edelim. Hemen sağ tarafta bir ebeveyn yatak odamız ve bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Buradan da yine kesintisiz deniz manzaranız mevcut. Odaların hepsi ön tarafta, ön cephede. Odaların hepsinden hem balkona çıkış yapabiliyorsunuz hem de kesintisiz manzaranız mevcut. Hepsinde sabah yatağınızdan kalktığınızda kesintisiz deniz manzarasını görüyorsunuz. Ve şu çok güzel, burada karanlık bir deniz, karanlık bir manzara yok. Akşam ışıl ışıl bir manzara var. Gündoğan Koyu'nun zaten en büyük avantajı da budur. Boydan boya yine gömme dolaplarımız mevcut. Dediğim gibi burada bir ebeveyn banyomuz var. Banyomuzun büyüklüğü de yine oldukça metrekare olarak geniş. Banyodan da manzaranız var. Buraya jacuzzi geldi, takılacak. Yine burada giyinme dolaplarımız mevcut.
Mermer mi yoksa düz? Mermer değil, değil mi?
Yerdekiler mermer. Evet, yerdekiler mermer. Duşakabin camı değişecek. Daha şık bir tasarım gelecek oraya. Dediğim gibi ufak tefek değişiklikler yapacağız bu anlamda. VRF sistem var, evet. VRF sistem var ve dediğim gibi yerden ısıtma da var. Yaz kış yaşamada uygun tasarlanmış evler. Burada ikinci bir odamız var. Buradan da yine balkona çıkış ve manzara avantajımız. Yine dolaplar var boydan boya.
Burada bir üçüncü odamız var. Yani üst katın ikinci ebeveyn yatak odası. Burada da yine bir tane ebeveyn banyomuz ve giyinme odası bölümümüz mevcut. Buradan da yine terasa çıkabiliyorsunuz. Ve yine aynı manzarayı buradan da yakalıyoruz. Şimdi üst katta üçüncü bir diğer banyomuz da hemen üst kat otopark girişinin sağ tarafında kalıyor. Yani evde toplamda 4 tane banyomuz mevcut. Buradan otopark çıkışına geliyoruz. Yani geldiğinizde evinize aracınızı hemen sağ tarafa park ettikten sonra direkt otopark kapısından da aşağı iniş yapabiliyorsunuz. Her evin kendine ait evin önünde bir araçlık. Site girişinde de diğer bir otopark alanı çalışması şu anda yapılıyor. Site havuzu yok. Her evin kendine özel havuzu var, evet. Evimiz 3+1 artı müştemilat demiştik. Hemen evin sağ tarafında bir müştemilat alanımız mevcut.
Şu anda depo olarak.
Evet, şu an depo olarak kullanıyoruz. Biraz dağınık, <laughs> kusura bakmayın. Buraya da yine tuvalet ve banyo yapılacak. İsterseniz hizmetli odası, isterseniz hobi odası, depolama alanı olarak kullanabileceğiniz bir alanınız mevcut burada da. Hemen sol tarafta yine zaten duş alanı mevcut bütün evlerde.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.